Merhabalar. Uzay yolculuğumuzdaki ilk durağımız Güneş'e en yakın gezegen Merkür. Aynı zamanda Güneş sistemindeki en küçük gezegen olan Merkür, 88 Dünya Günü yörünge süresiyle diğer gezegenlerden daha hızlı hareket ediyor. Şimdi diyeceksiniz ki biz evden çıkamıyoruz, sen Merkür'e nasıl gittin? Hey hey! Allah'tan After Effects var.
Pull itself away from her and tips away.
Gayet güzel gidiyoruz, evet. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? İniş takımları devrede mi? Evet, evet. Galiba geldik. Evet.
There we go.
Geldik.
Engine cut off and off. Friends are in space.
Beklediğimizden zor bir yolculuk oldu. Gayet güzel gidiyor. Uzayın derinlikleri. İnşallah gezegene iyi bir şekilde iniş yapabiliriz. Sizler evlerinizde kalın ve bizi izleyin. Ben sizin yerinize Merkürcüğümü gezeceğim. Ah, işte orada. Oo.
Jack Schmitt.
Hazır yüzeye inmişken şimdi sizlere Merkür hakkında biraz bilgi vermeye başlayayım. Adını Roma mitolojisindeki Merkür'den alan bu gezegenin gelen ısıyı koruyacak hiçbir atmosferi bulunmuyor. Bu nedenle gezegendeki sıcaklık diğer gezegenlere göre daha çabuk değişiyor. Neyse ki astronot kıyafetimiz bizi koruyor. Endişe etmemize gerek yok. Hemen size bir örnek verelim. Gezegendeki bazı ekvatoral bölgelerde gece sıcaklık -173 dereceye kadar düşerken aynı bölgede gündüz sıcaklığı 400 derecenin üzerine çıkabiliyor. Bu nedenle gelecekte Merkür'de yaşama hayali kuruyorsanız gece buzla kaplı zemini gündüz saatlerinde kaynar halde bulabilirsiniz.
Merkür'de dünyadaki gibi eksen eğikliği bulunmuyor. Bu nedenle gezegenin kutup noktaları hiçbir şekilde güneş ışığını almıyor. Kutup noktalarına herhangi bir gök cismi isabet ettiğinde buzu çözülmeden ömür boyu donmuş olarak kalıyor. Seyahatimizin başında Merkür'ün atmosferi olmadığından bahsetmiştik. Bu durum gezegenin hiçbir gök cismini engelleyemediği anlamına geliyor. Bakın işte bir tane daha göktaşı düşüyor. Burada olmak oldukça riskli. Atmosferin olmaması nedeniyle Merkür milyarlarca yıl boyunca adeta gök cisimleri tarafından bombalanıyor. Hatta bu çarpışmaların şiddeti öylesine büyük oluyor ki çarpışma anında yüzey altındaki lavlar dışarı püskürerek lav akıntıları oluşturuyor. İşte bir tane daha. Bu da Merkür'ü Güneş sistemindeki en kraterli gezegenlerden biri haline getiriyor. Bu kraterler arasında gezinmek gerçekten çok zor. Merkür'ün Güneş'e çok yakın olması tarih boyunca bilim insanlarını oldukça zor durumda bıraktı. Çünkü gezegeni teleskoplarla gözlemlemek son derece zordu. Bu nedenle araştırmacılar Merkür'ün yörüngesine bir araç fırlatma kararı aldı. 1973 yılında fırlatılan Mariner 10 uzay aracı Venüs'ün yanından geçerek Merkür'ün yörüngesine yerleşmeyi başardı. Bu görev bilim insanlarının ilk defa Merkür'le ilgili ayrıntılı bilgi almasını sağladı. Uzay aracı gezegenin atmosferine ait veriler toplarken Merkür yüzeyini haritaladı ve fotoğraflar çekti. Ancak sondanın her geçişinde Merkür aynı konumda bulunduğundan yüzeyin ancak yarıya yakın bölümü haritalanabildi. Ne yapsın adamlar? Aradan bir yıl geçtikten sonra aracın yakıtı bitti ve kapatıldı. O yıldan bu yana bağlantı kurulamayan Mariner 10 şu anda hala Merkür'ün yörüngesinde dolaşmaya devam ediyor.
Belki de bize denk gelir. 1980'lerin sonlarına doğru NASA bilim adamlarından Chen Wan-yen bir uzay sondasını Merkür çevresinde yörüngeye sokmaya olanak tanıyabilecek ekonomik uçuş yolları tasarladı. Messenger bu plan üzerine kurulmuş karmaşık ve uzun bir rota izleyerek 3 Ağustos 2004'te fırlatıldı. 18 Mart 2011'de Merkür'ün yörüngesine giren araç bir kez Dünya'nın, iki kez Venüs'ün ve üç kez Merkür'ün yanından geçip bilgi topladı. Ancak araç 2015 yılında gezegenin yüzeyine çakıldı ve parçalandı. Bilim insanları Merkür'ü yeniden gözlemlemek için 2025 yılında bir araç daha fırlatacak. Günümüzde gelişen teknoloji sayesinde gezegen hakkında daha ayrıntılı bilgiler toplanması bekleniyor. İnşallah toplarlar artık. 2025 yılında inşallah. Kısa uzay yolculuğumuzdaki ilk durağımız olan Merkür'den şimdilik ayrılıyoruz. Önümüzdeki günlerde başka uzay yolculuklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın. Gidiyorum. Lütfen dışarı çıkmayın.